Türkiye'nin bir numarasındasınız arkadaşlar. Number one'dasınız. A V on Air bir güzelle Binnur e, Gülbey'le devam ediyor arkadaşlar. Bu arada e, internet sitemiz de var efendim, biliyorsunuz. w w w nokta number one nokta com nokta t r bu adrese giriyorsunuz. İnanılmaz bir portal. Acayip şeyler var. Tavsiye ediyorum, girin. Ve buradan haberlerime baktığımda da Amerikalı şarkıcı Britney Spears iki bin beş yılında Hollywood'un en kötü giyinen ünlüsü seçilmiş. Sen giyim-, giyimine muhakkak çok <laughs> önem gösteriyorsundur, değil mi?
Aa. Ya elimden geldiği kadar modayı takip etmeye çalışıyorum ama böyle marka takıntılarım hiçbir zaman için hayatım boyunca olmadı.
Evet.
Hı hı.
Nasıl kendimi rahat hissediyorsam, neyi yakıştırıyorsam onu tercih ediyorum.
Evet. Peki şey var mı? Hani hep böyle sorulur ya. Ee, işte kaç çift ayakkabım var mesela?
Evet, çünkü hani
Mankenlerin
Va ya
özellikle
vardır yani öyle.
ya ayakkabı evet bak e, ayakkabı en çok dikkat ettiğim şeylerden cin
mankenler daha göz önünde.
Evet.
Hı
en çok kullandığım şeyler çanta yani onun dışında rahat olacağım her şeyi tercih ediyorum yani.
Çanta tabii. Bir hanımın vazgeçilmez aksesuarı. Evet.
Yeri geldiği zaman pazardan da oluyor.
hı. Hı.
Hı hı.
Akmerkez'den de oluyor. Değişiyor.
Yakıştırmak önemli olan ya. Baktığın
Kesinlikle.
Kesinlikle.
zaman evet.
Kesinlikle.
Çünkü şey vardır ya, yani özellikle mankenler hani daha göz önünde insanlar olduğumuz için vitrin olarak daha hoş görünmek durumundasınız ne kadar da olursa olsun.
Ee, öyle.
Hani bir yerde bizim gibi rahat evet, biz burada belki şıkız ama sokakta istediğimiz gibi rahat rahat gezebiliyoruz. Bu sizler için aynı şey geçerli değil.
Kesinlikle. Onun zorluğunu zaman zaman da çok yaşıyorum ama bazen böyle ben <laughs> mesela pazara gidiyorum Ulus'a.
Hı hı. Hı hı.
O günü kendime ayırıyorum. Takıyorum gözlüğümü, şapkamı takıyorum, spor giyiniyorum. Oh böyle rahat rahat evet.
Rahat rahat.
Zaman zaman çünkü
Esasında pazar dedin de mesela şey de vardır ya. Yani pazar kültürü diye bir şey var. Ben mesela hiç alışveriş yapamam pazardan ya. Bilmem yani.
ama bayanlar bayanlar bu konularda
O hani böyle gidilir kalış-, karıştırılır ya.
Bayanlar hemen öyle bir harıl harıl.
Böyle mesela vardır. Aa derim nereden aldın falan filan, ne kadar güzel bir şey bilmem. İşte ben buldum abi. Ya ben gidiyorum hiçbir şey bulamıyorum mesela yani. Çorap bile alamadan çıkıyorum yani.
<laughs>
Mesela o
İşte o
doğrudur.
ayrı bir kültür yani.
Evet.
Hakikaten iyiyi bulup çıkarmak, işte güzeli falan, o da ayrı bir şey yani.
alışveriş.
Özellikle de hanımlar yapabiliyor. Ben bir kez kız arkadaşım götürmüştü beni. Fenalıklar gelmişti. Bir daha da
Evet.
<laughs>
gitmedim yani ulus pazarına.
Ben çok sıkılırım mesela.
Evet.
İnanılmaz o e, değiştirmekten falan çok sıkılırım. Denemeden alırım kesinlikle her şeyimi. Hiçbir şey denemem.
Ben de şeydir.
Uğraşmam yani.
Ben severim ya. Yani alışverişte ben kafamı dağıtıyorum.
Alışveriş ben de bayağı bir şey oluyor.
Yani.
Rahatlıyorum yani. Mesela şey yaparım bir de. Cumartesi günü atıyorum giderim. Beğenirim. Yani işte gezerim bütün mağazalar, alışveriş yapmam. Ama pazar günü gidip alırım mesela onu orada. Beğenirim ilk önce.
Hı.
Hı hı.
Ondan sonra pazar günü normal rahat kafayla çok fazla da şey yapmadan, yorulmadan hemen gidip alırım mesela. Benim öyledir.
Hı,
Tavsiye de
A, taşıma,
güzel bir.
ederim yani.
Güzel.
taşımak zor geliyor ya.
Öyle. İlk önce bakıyorsunuz, beğeniyorsunuz.
<laughs>
Sonra ertesi gün gidip alıyorsunuz yani. Evet.
Vallahi bu keyifli sohbete Zeynep Dizdar'dan sonra devam edeceğiz. İlle de sen ardından Number One T V ekranlarında bu üçlüyle kaldığımız yerden sohbete geri döneceğiz.